Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları. Samsun'da doğan güneş tüm ülkeme umut oldu. 1920'de Ankara'da.
Meclis kuruldu. 1920'de Ankara'da meclis kuruldu. Atatürk'üm seninle başladı bu güzel hikaye. Birlik oldu tüm Türkiye, yürüyor senin izinde. Birlik oldu tüm Türkiye, yürüyor senin izinde. 23 Nisan'da çocuklar, söylerler neşeli şarkılar. Ellerinde şanlı bayraklar, 23 Nisan'ı kutlarlar. Ellerinde şanlı bayraklar, 23 Nisan'ı kutlarlar. Samsun'da doğan güneş tüm ülkeme umut oldu. 1920'de Ankara'da meclis kuruldu. 1920'de Ankara'da meclis kuruldu. Atatürk'üm seninle başladı bu güzel hikaye. Birlik oldu tüm Türkiye, yürüyor senin izinde. Birlik oldu tüm Türkiye, yürüyor senin izinde. 23 Nisan'da çocuklar, söylerler neşeli şarkılar. Ellerinde şanlı bayraklar, 23 Nisan'ı kutlarlar. Ellerinde şanlı bayraklar, 23 Nisan'ı kutlarlar. 23 Nisan'da çocuklar, söylerler neşeli şarkılar. Ellerinde şanlı bayraklar, 23 Nisan'ı kutlarlar. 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 Hey!
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrak gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.